Allah Allah, dur. Dur tamam kızım dur. Dur. Biri geldi. Biri geldi. Vallahi geldi biri. Dur dur gel gel. Gel. O ikisi ayrı arkadaşlar. O bu dağların ardında bakıyorduk, hatırladınız mı? Vallahi ikisi geldi arkadaşlar. İkisi bir, iki. Onlar değil mi? Sizsiniz değil mi? Gel, gel, gel. Gel. Öbürleri nerede? Gel. Al al kızım al. İkisi geldi arkadaşlar, çok şükür. Ben buna çok üzülüyordum. Bu ikisi geldi. Çok şükür. 20 gündür yoklardı arkadaşlar. Bunlar ayrı. Bunlara o dağın ardında bakıyordum. Ama buraya niye gelmişler onu anlamadım. Olsun, önemli değil. Gelin. Bu garibim yalnız kalıyordu. Çok üzülüyordum. Bir tane bunun için geliyordum. Anladınız mı? Bir tane bunun için. Kurban olurum seni yaradana, gel. Gel, gel, gel. Seninki ayrı. Sen şurada doya doya ye. Tamam. Hı. Gel. İkisi geldi şimdi. Allah'ım onlar da çık. Oradan koşunca nasıl heyecanlandım. Normalde burada çok video yapmıyorum arkadaşlar. Hani hem sizler üzülüyorsunuz. Burada da kaldıydık, hatırladınız değil mi? Çok şükür Allah'ım sana şükür. İnşallah onlar da gelecek ya. Ben inanıyorum onlar hayatta. Çünkü bir anda kaybolmadılar. Ama ne oldu? Arkadaşların geldiği için mi mutlu oldun? Ben geldiğim için mi? Gel yemeğini ye ama böyle ağzını sallarsan onlar yersen gene aç kalın. Gel, gel, gel. Bunlar da yeni yeni alışıyorlar bana. Bu da öyle alıştı. Gel, gel, gel. Ya sen beni üzüyorsun ya. Sen ağzını açıyorsun, gözünü açmıyorsun. Bak buna da uyuz ilacı verdiydim. İnşallah daha güzel olacak, daha toparlayacak. Kızım yesene. Yaradanına kurban olduğum. Çok üzülüyordum ya, çok üzülüyordum. Estağfurullah, nazar mı ettik, ne oldu? Hani insanlar gelmiyor, şey etmiyor falan diyorduk. Bak yiyor mu böyle? <laughs> Ben onun için kaç kilometre yol geliyorum. Şöyle eşek.
Aşağıdan çıktılar geldiler. Ben de aşağıdan geldim. Aşağıdan gelmek çok zor. Bu yol çok kötü. Böyle hava biraz yumuşadı. Anladınız mı? Çok şükür bugün pazar. <laughs> Nerede öbürleri nerede? İşte dil şey olsa da söyleseler. Dilleri olsa da söyleseler. Heh, nerede öbürleri? Bazen kendi kendime söyledim. Acaba dedim hani benden mi memnun değiller de gitti. Gittiler. Gel gel gel. Bu daha alışamadık bunda. Bismillah. Gel. Çamur sarıyor. Anladınız mı? O yüzden kalıyorum. Burayı çıkacağız inşallah. En çok buna sevindim ki bu yalnız kalıyordu burada. Üzülüyordum. Yaradanınıza kurban olurum. <laughs> Gel bakalım. Bismillah. Ananız nerede? Ananız nerede? Hep bizim tavuk kapları bak hele. <laughs> Gel. Gel bakayım gel. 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 <laughs> Ananız nerede lan? Gelsene gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel yorgun demokrat. Gel. Ananız nerede? Ha gel lan. Ne gördün?
Hı. Çok soğuk arkadaşlar bugün. Bugün pazar. Nasılsın? Hı? Gel bakayım. Hı. Var, içeride yatacak yerleri var. Ama acıkmışlar. Soğuk. <laughs> Çek. Gel, gel kızım, gel sen de burada gel. Demokrat gel lan gel. Şşt. <laughs> Yok. Gel. Gel sen de. Bismillah. Dur. Gel. Bismillah. <laughs> Gördün lan, doydun mu? He? Şapşik. Şapşik.
Dur, biraz mama getireyim. Durun lan. Soğuk hava, çok soğuk.